Nasılsınız? Günaydın. Günaydın efendim. Günaydın. Merhaba. Günaydın. Merhaba. Günaydın. Merhabalar. Hoş geldiniz. Merhaba. Günaydın. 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 Ben hepinize ayrı ayrı çok teşekkür etmek istiyorum. Zor günlerden geçtik. Tam bir sene önceydi işte 6 Şubat depremi. Ama o gün de yine İzmir depreminde olduğu gibi olağanüstü bir tempoda çalıştık. Yani büyük şehirler genel olarak bir deprem bölgesindeki şehirle eşleştirilirken 4 şehirde de konteyner şehirler kurduk. Bütün samimiyetimle söylemek isterim ki 11 Büyükşehir Belediyesi içinde her anlamda en başarılı iş çıkartan belediye İzmir Büyükşehir Belediyesi'dir. Bu 5 yıllık tarihi hangi açıdan değerlendirirseniz değerlendirin, hangi perspektiften bakarsanız bakın, bu sonuç değişmez. Yani ulaşımda, altyapıda, sosyal hizmetlerde, tarımda, enerjide hangi açıdan bakarsanız bakın. İzmir Büyükşehir Belediyesi ile diğer büyükşehir belediyeleri arasında uçurum var. Yani burada tevazu göstermek doğru olmaz. Her birimiz, en başta ben, bunun gururuyla hayatımı devam ettireceğim. Bu gurur gerçekten çok büyük bir gurur. Son nefesime kadar taşıyacağım bir gurur. İnsanı diğer canlılardan ayıran belki de en önemli farklılık, diğer canlılar işte olsa olsa toprağa karışarak tekrar bir iz bırakırlar. Ama bizler hayatımızda bizden sonra da anılmasını istediğimiz anılarımızın izi yaşasın isteriz ve onlar unutulmasını isteriz. Bence yaptıklarımızla bunu sağladık diye düşünüyorum. İzmir Büyükşehir Belediyesi olarak bu 5 yıl boyunca bunu başardığımızı düşünüyorum. Hiç kimsenin yüzünü öne eğdirecek, hiç kimsenin utanacağı bir şey yapmadık. Gururla başımız dik, alnımız açık, yürüyeceğimiz işler yaptık. Bence bu her şeyden kıymetli. Şaibesi, kirliliği, hiçbir şey olmayan, tertemiz, çok çalışkan bir iz bırakmış oluyoruz. Bu 5 yıl benim için unutulmaz anılarla yüklü. Hayatımda benim çok güzel izler bıraktınız. Bunu büyük bir gururla, büyük bir mutlulukla taşıyacağım. Bundan sonraki çalışma döneminde de bu kurumsal yapının korunmasını dileyebilirim. Ancak elimden o gelir. Bunu yapabileceğim her zeminde yapabilmek için elimden gelen gayreti göstereceğim. Bu memleket aşkına Çok genç yaşlarda düştüm. Hakikaten bir kara sevda, bu hikaye başka bir hikaye. Yani Anadolu, Türkiye başka bir şey. Ve hakikaten insan keşfettikçe daha büyük bir aşkla bağlanıyor. Bu coğrafyaya olan borç ve onu nasıl daha iyi bir hale getirebiliriz? Nasıl iyileştirebiliriz? Nasıl güzelleştiririz? Burada yaşayan insanların yüzünü daha çok nasıl güldürürüz? Benim hikayem bu. Ben bunu aşkla yapıyorum. Bunu büyük bir tutkuyla yapıyorum ve bunun için makam mevkiyi aramıyorum ki. Yani ben bunu nerede bulunursam orada yapmaya devam edeceğim. Benim için biten bir şey yok. Son 50 küsur günde aynı hırsla, aynı şevkle çalışmaya devam edeceğiz. Bu memleketin İzmir'e ihtiyacı var, İzmir'in size ihtiyacı var. Hiç aklınızdan çıkartmayın. Yani daha yapacağımız çok şey var. Ve biz yapmazsak kimse yapmayacak, onu bilin. O yüzden bize çok iş düşecek. Her yerde, her zaman çok iş düşecek. Ben bu büyük güvenle ve bu büyük iç huzuruyla ayrılacağım. İnşallah daha çok aynı yollarda yürüyeceğimiz zamanlar olacak. O yüzden bu şimdilik kısa bir ara veriş belki. Öyle bakmak lazım. Yine buluşacağız, yine beraber olacağız. Yine bu memleket için iyi şeyler yapma gayretini sürdüreceğiz. Sağ olun. Ben de sizi alkışlıyorum. Teşekkür. Sağ olun. Sağ olun.